Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda mobilden video düzenleme yapmanız için sizlere bir uygulama önereceğim. Bu uygulamanın ismi VivaCut. Sosyal medyaya içerik üretiyorsanız veya amatör olarak video işiyle uğraşıyorsanız bu uygulama sizin çok işinize yarayacak diyebilirim. Uygulamada video düzenleme nasıl yapılıyor, ne gibi özellikleri var, bu videoda hepsine detaylı bir şekilde bakmış olacağız. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Evet, şimdi masanın başına geçtim ve uygulamayı sizlere göstereceğim. Öncelikle bu uygulamayı nereden indirebilirsiniz? Bütün Android ve iOS cihazlarla uyumlu bir şekilde çalışıyor ve özellikle Huawei App Gallery'de de olmasına dikkat ettim. Hem Google Play Store hem App Store hem de gördüğünüz gibi Huawei App Gallery'den bu uygulamayı indirebiliyorsunuz. Ben Huawei P40 Pro kullandığım için App Gallery üzerinden uygulamayı indirdim ve sizlere göstereceğim. Öncelikle bu uygulamanın iki versiyonu bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ücretsiz versiyon, diğeri ise ücretli olan yani Pro versiyonu. Ben bu videoda sizlere ücretsiz versiyonla yapabileceklerinizi anlatacağım ama daha profesyonel işler yapmak istiyorsanız uygulamanın Pro moduna bakmanızı da tavsiye ederim. Çünkü ücretsiz versiyonla yapabilecekleriniz sınırlı ama daha profesyonel işler yapmak istiyorsanız Pro moda bakmanız gerekiyor. Şimdi uygulamayı açalım ve programda video kurgusu hızlı bir şekilde nasıl yapılıyor, hangi özelliklere sahip birlikte bakalım. Programı açtığımızda öncelikle tamamen Türkçe bir arayüzde geliyor. Türkçesi çok düzgün olmasa da bütün terimleri anlamanız mümkün. Şimdi öncelikle düzenleyeceğimiz videoları seçmemiz gerekiyor. Buradan istediğimiz kadar videoyu programın içerisine aktarabiliyoruz. Ben daha önceden yaptığım çekimlerden birkaç farklı görüntü ekleyip bunlar üzerinde çalışma yapacağım. Düzenlemek için galerimden 3 tane video seçtim ve ilerliyorum. Gördüğünüz gibi bu 3 tane video da burada aşağıda timeline dediğimiz bölüme geldi. Videoları içe aktardıktan sonra yukarıda videonun izlemesini görüyoruz. Aşağıda da timeline'ımız bulunuyor. Alt kısma baktığımızda da burada videoyu düzenlememiz için gerekli olan araçlar var. Birçok farklı araç bulunuyor. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şu videoları ben birazcık kırpmak istiyorum. Bu ilk videoda uzaktan zoomla köpekleri çekmiştim. Şöyle başından ve sonundan bir bölüm kırpıyorum. Ondan sonra bu da yine zoomla çektiğim bir gün batımı görüntüsü. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki video arasına otomatik olarak bir geçiş efekti ekledi. Yani ben hiçbir şey yapmadım ve gerçekten çok şık bir geçiş efektini kendi zaten ekledi. Bunları değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz efektleri koyabiliyorsunuz ama programın sizin için seçtiği efektler de gayet yeterli. Gördüğünüz gibi burada benim seçtiğim videolar arasına otomatik geçiş efektlerini ekledi. Mesela şu diğer iki videoyu da göstereyim sizlere. Araya böyle çok şık geçiş efektleri kendiliğinden ekledi. Şimdi programda kullanabileceğiniz araçlardan bahsetmek istiyorum. Aşağıda düzenli diye bir bölüm bulunuyor. Düzenleye tıkladığımız zaman birçok farklı seçenek karşımıza çıkıyor. Burada animasyon oluşturma, bölme, filtre ekleme, işte ses düzeyini ayarlama gibi birçok farklı seçenek var. Videoyu kırpmak için aşağıdaki böl yazısına tıklamamız yeterli. Mesela şu videoyu ben buradan kırpmak istiyorum. Bundan sonrasını kullanmayacağım. Böyle tıklıyorum. Gördüğünüz gibi videoyu iki parçaya böldü. Sonrasında bu parçanın üzerine basılı tutup sildiğim zaman aradan o kısmı kaldırmış oluyorum. Filtreler bölümü bulunuyor. Buradan da videonuza farklı filtreler ekleyebiliyorsunuz. Burada videonuzun rengini düzenlemek için birçok farklı filtre bulunuyor ama maalesef birçoğu ücretli modda yani Pro modda aktif.
Burada sadece deneyebiliyorsunuz. Ama ücretsiz modda da kullanabileceğiniz bazı efektler bulunuyor. Bir sonraki bölüme geldiğimiz zamansa burada bütün renk ve ışık ayarlarını manuel olarak yapabiliyorsunuz. Videonun parlaklığını, doygunluğunu, kontrastını, sıcaklığını, hatta keskinliğini bile buradan ayarlayabiliyorsunuz. İstersen videoyu daha keskin bir hale getirebiliyorum, istersem daha da yumuşatabiliyorum. Bunun gibi bütün ayarları manuel olarak yapmanıza izin veriyor bu program. Onun dışında burada ses düzeyini ayarlayabiliyorsunuz, sessize alabiliyorsunuz ya da müzik ekleyebiliyorsunuz. Timeline'daki videonun altında müzik eklemek için dokunun diye bir kısım bulunuyor. Buraya tıkladığımız zaman burada programın bizlere sunduğu birçok farklı müzik bulunuyor. İsterseniz bunları kullanabiliyorsunuz ya da cihazınızın içinde bulunan ses ve müziklerden buradan ekleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında buradan videonun hızını ayarlayabiliyorsunuz, dondurabiliyorsunuz ya da aynı katmanı birden fazla kez çoğaltabiliyorsunuz. Programın önemli özelliklerinden bir tanesi de burada gördüğünüz VFX bölümü ve burada da farklı kategorilerde yüzlerce farklı efekt var. Bu efektlerin tabii ki şu anda hepsini gösteremiyorum ama siz de ücretsiz versiyonu indirerek buradaki efektleri deneyebilirsiniz. Gerçekten güzel efektler bulunuyor. Onun dışında burada müzik bölümü var. Zaten biraz önce bunu sizlere göstermiştim. Onun yanında videonuza metin ekleyebiliyorsunuz. Yani buradan istediğiniz bir şeyi yazabiliyorsunuz. Mesela buradaki yazı tipini seçebiliyorum. Yazının boyutunu, rengini, her şeyini kendi istediğim gibi ayarlıyorum. Üzerine basılı tutarak timeline'da istediğim yere taşıyorum ve buradan hani istersem 5 saniye, istersem 10 saniye süresinde tamamen istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Dediğim gibi programın kullanımı gerçekten çok kolay ve ben normalde bütün videolarımı bilgisayar üzerinden montajlıyorum. Mobilde şu ana kadar pek başarılı bir video düzenleme programı görmemiştim ama VivaCut bu işi en iyi yapan programlardan bir tanesi. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Siz de sosyal medyaya içerik üretiyorsanız veya amatör olarak video işiyle uğraşıyorsanız, kurgularınızı da mobilden yapmanız gerekiyorsa VivaCut'ı sizlere kesinlikle önerebilirim. Pro modun ücretlerini de sizlere göstereyim. Bir aylık satın almak isterseniz 38 liralık bir ücreti bulunuyor. Yıllık satın almak istediğinizde ise bir yıllık ücreti 213 TL'ymiş. Bir de tek seferlik satın alma dediği bir olay var. 325 lira vererek programı ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Eğer bu işi profesyonel olarak yapmak istiyorsanız veya bu işten para kazanıyorsanız zaten bu işe bir yatırım yapmanız gerekiyor ve bu programın pro versiyonunu satın aldığınız zaman sizin çok işinize yarayacaktır. Bu yüzden dediğim gibi önce ücretsiz versiyonu denerseniz hoşunuza giderse de pro moda göz atabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu videoda programla alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da artık böyle sonuna gelelim. Bu videoda sizlere VivaCut uygulamasını anlattım. Mobilden video düzenlemek istiyorsanız bu uygulama gerçekten işinize yarayacaktır. Uygulamayla ilgili veya farklı konularda bana sormak istediğiniz tüm soruları yorum kısmında sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.